Saha içinden Büyüteç programından herkese merhabalar. Galatasaray Young Boys'a kendi sahasında bir sıfır kaybetti ve Şampiyonlar Ligi bu sezon yok Galatasaray içinde, Türk takımları içinde. T R T Avrupa takımlarını verecek. Yeni Şampiyonlar Ligi formatı, otuz altı takımlı Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatında bir tane bile Türk takımı yok. Yine maalesef ön elemelerde dağıldığımız, bizden belki dörtte birimiz kadar bütçeyle sezona başlayan bir takıma daha elendiğimiz bir dönem oldu. Gerçekten büyük bir hayal kırıklığı, büyük bir üzüntü var. Konuşacak çok şey var. Maçla ilgili yine görseller aldım. Maçı detaylandıracağız ama maçtan ziyade şimdi Eylül'ün başına kadar kalan işte Avrupa'da transfer döneminin bitmesi ve Avrupa Ligi'ne verilecek listeden dolayı beş altı gün içerisinde transfer işlerinin yapılması lazım. Okan Hoca iki tane oyuncu gelecek, transfer yapacağız vesaire diyor. Alınması gereken oyuncudan çok göndermesi gereken oyunculara bakıyorum Galatasaray'da. Galatasaray'ın safra kusması gerektiğini düşünüyorum. Daha yumuşak tabirle söylenirse Mustafa Denizli'nin geçmişte söylediği dalları budayacağız gerekirse tabiri vardı. O dalların budanması gerektiğini düşünüyorum. Ama safra kusma deyimini şundan kullanıyorum. Bazen çok yersin ve zehirlenirsin, yani yemekten zehirlenirsin midende. O safrayı kusman gerekir ki yeniden bir rahatlayabilesin. Galatasaray biraz fazla yedi. Olduğundan fazla hareket etti. Biraz da şımardı. Ee, şımarıklık işte birazdan göstereceğim görsellerde. Avrupa takımlarına karşı atıyorum ilk sezon şampiyon olduktan sonra Rashica'yı beğenmedi. Tetelere, Ziyech'lere giderken Rashica bek kovalıyor diye Rashica modeli oyuncularla dalga geçildi. Şimdi bek kovalanmayınca Young Boys gibi takımlardan nasıl dayak yediğini görüyoruz Galatasaray'ın ki bunu yıllardır söylüyoruz. Türk takımları Avrupa'da fiziksel olarak problem yaşıyor. Avrupa'da bununla başa çıkılamıyor. Bu Okan Hoca'dan önceki dönemde de öyleydi. Fatih Hocalı dönemde de öyleydi. Ondan önceki dönemde de hep fiziksel olarak yıllardır bu sürüyor. Ve yine fiziksel olarak Avrupa'da diş geçirilemeyen bir dönem, bir maç daha. Şimdi bunu konuşacağız. Ee, ama işte maçtaki görüntülerden sonra da bu takımda budanılması gereken dalları vesaire de bir konuşmak istiyorum. Bu şimdi kritik bir dönem. Bazen bir musibet bin nasihattan iyidir denir ya. Belki şimdi para gelse bunlar yine yıldız mıldız ayağına yine böyle veteranları doldurabilirdi diye de çekincem vardı açıkçası. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nden para da gelmiyor. Oyuncu almak için birilerini de göndermeleri gerekiyor. Ha gene gidecek olan oyuncu bu maçta fiziksel olarak varlığını gösterebilen Kerem gibi, Barış gibi oyuncuları gönderebilecekler. Yoksa geçen sene alınan o Ziyech'ler, Zaha'lar falan ellerinde patlayacak büyük ihtimalle, gönderemeyecekler ama gönderilmesi gereken oyuncular çok belli. O operasyonun da çok daha önceden yapılması gerekiyordu. Okan Hoca'nın hala bu Ziyech gibi adamlardan medet umması da büyük bir haksızlık. Oyunculara haksızlık, oyuncu grubuna haksızlık. Tüm bunlara geçeceğim.
Ama e, önce şunu da bir söyleyeyim haksızlık demişken. Şimdi Galatasaray bu hazırlık maçlarını boşuna mı oynadı? Bu yaz döneminde biz hazırlık maçlarından sonra da yayınlar yaptık. Bu hazırlık maçlarında zaten bir takım problemler gözüküyordu. Hazırlık maçlarında bile beş yendiği oldu Bundesliga iki takımında. Bir şeyler geliyordu ve hazırlık maçlarında mesela bakıyorsunuz oyuncu performans değerlendirmesiyle de ilgili bir problem var Okan Hoca'nın. Ben mesela hep Beşiktaş maçından sonra da ilk Hatay Matay maçlarından sonra da hep dediğim bir şey vardı. Bu Berkan Kutlu Köln'ün şu anki durumundan çok daha iyi oynar sol beki diyordum. Ya Beşiktaş maçında Svensson'un golünde Berkan da hata yaptı. Ama ayakta kalan, fiziksel olarak daha hazır, daha fit görünen hazırlık maçlarında da o ilk Beşiktaş maçında da Berkan'dı. Ama hoca mesela kendisi çok daha e, düşük performans veren Köln'e gidiyor mesela. Berkan çok daha iyi performans verdiği halde ve İlk yarıdaki Köln'le ikinci yarıdaki Berkan performansı arasında da dağlar kadar fark var. Yine mesela hazırlık maçlarında Metehan nadir iyi oyunculardan bir tanesi. Daha iyi Dubois'a göre. Dubois bir sürü gol yedirmiş. En az üç tane büyük hatadan gol yedirmişliği var hazırlık maçlarında. Çok kötü. E, lige yine Dubois ilk on bir başlıyor. Metehan başlamıyor mesela. Performans konusunda adalet problemi de var. Ki üstelik altyapıdaki oyuncuya değer veriyorum, altyapıdaki oyuncuları oynatacağım vesaire deyip de Metehan Dubois'dan daha öndeyken yine de Dubois'ı tercih etmesi de şey değil, tutarlı değil. E zaten altyapıya belki hakikaten önem verse belki Emin gibi Ümit Milli Takım'ın önemli potansiyellerinden biri de kaçmayacaktı. Belki Yunus daha erken kazanılabilirdi. Yani Okan Hoca'nın da orada bir yeterince aktif olamadığını, hakim olamadığını da düşünüyorum. Ama oyuncularla ilgili değerlendirmelerde de problem olduğunu düşünüyorum. Performans değerlendirmelerinde de. Mesela inadına Ziyech'i oynatmak istiyor. Ben de Zaha'yı da tutmuyorum. Yine gripmiş. Şaşırtmadı. Zaha'yı da tutmuyorum ama hep Zaha ile Ziyech ikileminde kaldığı zaman hep Ziyech'i seçiyor. Hiç Zaha'yı seçmiyor. Halbuki mesela geçen senenin o son on on iki maçından önce Zaha daha iştahlıydı diyordum yani oyun içerisinde. Daha girmek istiyordu. İlk on bire gireyim daha istiyordu. Ama Ziyech her nasılsa hiçbir şey oynamadan, hiçbir büyük maçta hiçbir şey oynamadan her nasılsa bu formayı kapmayı başarıyor ve yine Ziyech'in bu formayı kaptığını görüyoruz. Bu da böyle haksızlık yani. Arkasındaki Barış'a haksızlık, öbür kanattaki Kerem'e haksızlık, yedek kulübesindeki Berkan'a haksızlık. Oynamaya çalışan her oyuncunun e, sahada Ziyech'i gördüğünde ne hissedebileceğini tahmin edebiliyorum. Koşmayan, mücadele edemeyen, rakibini kovalayamayan, Hadjam bindiriyor, Ziyech hiç oralı olmuyor, yürüyor, baskıya çıkamıyor, gidemiyor, presi zayıflatıyor, reboundları düşüyor, yakın alamıyor. Yani e, bu büyük bir problem. Öte yandan yeni sezon başlamış. Şimdi transfer falan konuşuluyor. Okan Hoca da diyor iki tane daha transfer yapacağız falan. Transfer değil ki. Geçen senenin En güvenilir oyuncuları yaz transfer döneminden berbat şekilde dönmüş. Muslera çok kötü durumda. Gerçi o da sonu kötü getirmişti. Abdülkerim çok berbat başladı. Nelson berbat başladı ki bu maçın ikinci yarısında Nelson toparlandı. Allah'tan toparlandı. Nelson ikinci yarı toparlanmasa bir sıfır değil de üç sıfır olacak. Torreira Galatasaray'a geldiğinden beri en kötü dönemini geçiriyor. Yine sezon başlangıcı. Sende alt hazırlık antrenman dönemini, sende kampı geçirenler çok kötü başlamış sezona. Kopenhag'da kampı yapan Jelert de hazır değil diyorsun. Bir aydır sende neredeyse. Hala hazır değil. Hala doksan dakikayı çıkaramıyor. Aldığını da hazırlayamıyorsun. Sende yetişen de hazır değil. Hiç kimse hazır değil. Icardi o Ghezzal'daki sakatlığı hala atlatamadı üzerinden. Hala e, eski presle yapamıyorsun yani. Icardi o Ghezzal sakatlığından önceki presini hiç yapamıyor bu sene. Geçen senenin ilk yarısındaki presi bu sene de yapamıyor. İkinci yarıda da yapamamıştı zaten. Ve öyle ikili forvet başlayayım, Mertens yerine Batshuayi daha iyi pres yaparım düşüncesi makul gözükse de Batshuayi de onu veremedi. Icardi de o prese hiç katılamıyor. Ziyech'i de oynattığın zaman o da e, hiç ona adapte olamıyor ve şaşırttık mı? Hayır. Tabii ki işte Kopenhag maçlarında da Ziyech sıfırdı. Bayern Münih maçlarında da sıfırdı. Prag maçlarında da sıfırdı. Hiçbir şekilde Fenerbahçe maçında da sıfırdı. Hiçbir şekilde şaşırtmadı. beş sıfırlık Beşiktaş maçında da sıfırdı. Aman her nasılsa bu Ziyech'te bir şekilde bir boncuk aranıyor. Yani bir şey bulunmaya çalışılıyor. Hoca diyor ki işte kaliteli oyuncularım çok kaliteli rakipten. Hep bu kaliteyi teknik kalite olarak algılıyor. Topa iyi vurabilme, iyi orta kesebilme olarak algılıyor. Halbuki fizik de bir, fizik yeterlilik de bir kalitedir yani. Fizik potansiyelin, fizik standardın, seviyen o da bir kalite göstergesi. Ziyech'in teknik kalitesi çok iyi olabilir de fizik kalitesi yerlerde berbat durumda. E o zaman ortalama total bir kaliteden bahsetmek lazım. Te- teknik, mental, fizik. Üçünü topladığımız zaman Ziyech'in kalitesi aşağıda. Ziyech'in iyi orta kesmesi veya işte altı tane attığın Rize maçında bir tane jeneriklik gol atması, beş tane attığın Sivas'a dördüncü golü jeneriklik atması bir anlam ifade etmiyor. Ziyech'in kalitesi Chelsea dönemine gitmeden önceki Ajax dönemleri gibi falan değil, yukarıda değil. Öyle bir kalite yok artık. O hayalde, geçmişte bitmiş artık. Ama bunun nasıl görülemediğini an-, aklım almıyor. Ve Galatasaray sürekli işte Molde örneğini bu maçtan sonra söylüyor Okan Hoca. Bir önceki, bir gün önce ama Can sorduğu zaman muhabir arkadaş o zaman Molde'ye falan sinirleniyor. Bu bugün kendisi söylüyor. Aynı işte aynı. Kazanırken de Molde'ye karşı bu fiziksel standardın altında kaldım. Bu da kalite. Fizik de bir kalite. Ve adamlar seni dövüyor. Koşu mesafesinde yetişemiyorsun, ikili mücadelelerde yetişemiyorsun, preste yetişemiyorsun, kovalarken yetişemiyorsun. Yetişemiyorsun hiçbir şekilde. Ağır sikletle tüy sikletin maçı gibi maç yapmaya çalışıyorsun. Ve dizilişler tabii ki belirleyici olur.
Belki orta sahayı üçleseydi, dörtleseydi neyse. Belki bu kadar e, fark olmazdı. Belki biraz daha Galatasaray'ı engelleyebilirdi ama yine Young Boys kazanırdı diyorum. Yani bana öyle geliyor ki şu iki maçı izledikten sonra hangi dizilişle çıkarsa çıksın Galatasaray, ister beşli savunma yapsın, ister üç dört üç yapsın, ister dört üç üç yapsın, isterse bu şekilde dört dört iki çıksın. Yine Young Boys bir iki adım önde olacak. Belki orta sahayı ikili bıraktığı için üç adım öne geçmiştir. Belki Young Boys'un işini kolaylaştırmıştır. Ama bu iş dizilişten de öte fiziksel yeterlilik işi. Yani geridesin, hazır değilsin. Ve transferlerle de ilgili bir durum değil yani. İlk maçın en iyilerinden biri Sara'ydı zaten. Yeni transfer. Jelert'i de hazırlayamamışsın. Dediğim gibi Torreira çok geri gitmiş durumda. Stoperlerin çok geri gitmiş durumda. E bu takımın en güvenilir isimleri Torreira, Abdülkerim, Nelson, Muslera falan değil miydi yani? En güvenilir isimler çok geri gitmiş durumda. Icardi'de işte bitiriciliğini bekliyorsun ama oyun içi katılım, pres, o da hiç o iyi dönemlerindeki o Bayern Münih United maçları dönemlerindeki gibi değil. Öyle olunca da bu kaçınılmaz bir durum oluyor. İşte konsantrasyon sıkıntısından bahsediyor hoca. Bunu da konsantre olamadık rakiplerimiz kadar küçük gördük falan demeye getiriyor. E bunu da muhabirler de söylüyor. Dışarıdan görenler de işte Kutlu Akpınar böyle daha kibar bir dille söylemişti Beşiktaş maçından önce. O Fenerbahçe maçındaki gibi bir rehavet görüyorum. Hiç beklemiyorum falan demişti. Tabii antrenmanlarda falan görüyor ve beş oldu. E daha sert bir dille söyleyen Kadir Çetinçalı'yı da e, akreditasyonunu iptal ettiniz. E hoca şimdi kendi itiraf ediyor. Şımarıklık var, konsantre olunamıyor. Şımarıklık demiyor da konsantrasyon problemi deniyor. Ama bu konsantrasyon problemleri ve şımarıklığı da engelleyecek olan Okan Hoca zaten hiç hazır olmayan, hiçbir kimseyi kovalayamayan Ziyech'i her maçta boncuk bulmaya çalışırsan Ziyech'te e o zaman tabii ki diğer oyuncuların da motivasyonu ve konsantrasyonu kırılabilir. Haksızlık çünkü. Bu takımda geçen iki seneye göre daha ileriye gitmiş, iki senede daha ileriye gitmiş kaç oyuncu var? iki sene önceki halinden bugüne geldiğimizde daha önde, daha ilerlemiş kim var? Barış Alper Yılmaz var ve biraz da Berkan Kutlu var. Top kayıplarını çok daha azalttı Berkan Kutlu. İstatistiklere de çok net bir şekilde yansıyor. Daha olgun oynuyor. Daha az top kaybediyor. Biraz da o var. Neden? Yaşları daha genç, hayalleri daha var. Ajax dönemlerinde kalmamış, Crystal Palace dönemlerinde kalmamış. Motivasyonları var ve kalmadılar yani. Bir iki tane kaldı bu oyun. Onun dışında hep taşıyorsun. Young Boys kimseyi taşımıyor. on bir oyuncu birden koşuyor. Sen hem Icardi'yi taşıyorsun, hem Ziyech'i taşıyorsun. Mertens oynasa Mertens'i taşıyorsun. Hep birilerini taşıyorsun. Hep bir on kişi, dokuz kişi. Ve yetmiyor. Bunu her maçtan sonra söylüyoruz. En fazla Icardi'yi taşır bu takım. Geri kalan herkes koşmak zorunda, mücadele etmek zorunda diyoruz. E geçen maç Mertens'ti, bu maçta da Ziyech. Bir şey fark etmedi. Gene dokuz kişisi. Preste, geriye dönüşlerde, reboundlarda, hücum reboundlarında. Gene dokuz kişi. Yani gene eksiksin. Prag kimseyi taşımadı.
Molde kimseyi taşımadı. Kopenhag kimseyi taşımadı. on bir kişi koştu. Ama sen kalite diyorsun. Kalitesizlik bu. Bu kalite falan değil. Bu fiziksel olarak kalitesizlik. Arap takımı olmak bu. Ve bundan biz bir türlü kurtulamıyoruz yani. Ve haksızlık bu. Ziyech'in bu kadar oynaması haksızlık. Son olarak görsellere geçeceğim şimdi. Son bir şey daha. Bunları başta söylemek istiyordum çünkü. Hoca basın toplantısında sürekli Davinson diyor. Davinson olsa böyle olmazdı. Davinson bizim için çok önemli. Burada arkada hızlı vesaire. Ağzım açık dinliyorum. Ya bu Davinson'u geçen sezon ikinci yarı neredeyse hiç oynatmayan Okan Hoca değil mi? Adam şeyde çıkarken Mixon'da te, e, mikrofonlara demedi mi ben sakat değilim, Okan Hoca'ya sorun neden oynamadığımı diye. Bunu söyleyen de Davinson Sanchez değil miydi? Ya bunu hatırlarsanız geçen sezonun ikinci yarısındaki yayınlarda hep söylüyordum. Ya Okan Hoca bu Davinson'u çok isteyerek aldırdı. Herkes karşı çıkarken, Nelson Abdülkerim çok formdayken e, ne gerek var o kadar para vesaire denirken aldırdı ve çok da iyi performans aldı. Takımı da ileri taşıdı. Bir kademe yukarıya futbol oynattı Davinson Galatasaray'a. Niye bu adamı durup dururken kesti diye bütün yayınlarda ikinci maçın e, sezonun ikinci yarısındaki yayınlarda hep Davinson, en anlamadığım şey Davinson'un niye bu kadar uzun süre yedek kaldığı falan diyordum. Sanki kendisi her maç oynatıyormuş. Geçen sene kendisi kesmemiş gibi şimdi diyor ki Davinson bizim çok büyük eksiğimiz diyor. E geçen yani son altı aya baktığın zaman Davinson'un Galatasaray ilk on birinde çıktığı maç sayısı çok az. Yani buradaki mesela bunlar hiç şeffaf değil. Davinson'u niye geçen sene hiç oynatmadınız? E şimdi Şampiyonlar Ligi'nden elenmiş bir Galatasaray'da Davinson kalır mı acaba? Kalmak ister mi? Yani sizin tutmanız lazım ama para azalıyor. Limit azalıyor. Oyuncu istiyorlar, iki tane oyuncu. Şimdi Hermoso falan deniyordu. Avrupa Ligi için de Laporte'muş, Hermoso'ymuş. Ona da gerek yok. Genç gelecek vadeden yabancı sol stoper, sol bek falan alsınlar. Yerli bakmasınlar, yok, kalmadı. Emin vardı, gönderdiler. Yasin falan dökülüyor. Öyle hiç alternatif olacak bir oyuncu falan değil. O seviyede değil. Gelecek vadeden nasıl Sacha Boey'u buldukları gibi, alt liglerde Barış'ı, Kerem Aktürkoğlu'nu buldukları gibi öyle oyuncular, geleceği olan aç oyuncular bulmaları lazım. Öyle veteranları kalan beş altı milyon euroyla da veteran stoper, veteran sol bek değil artık olay yani. Koşacak oyuncu, mücadele edecek oyuncu bulmaları lazım. Ve Zaha'yı, Ziyech'i nasıl gönderiyorlarsa bu takımdan göndermeleri lazım. Yani Rashica, yeni Rashica diyoruz, Oğuz Aydın'ı kaçırmayın diyoruz işte. Koşacak oyuncu. Kaçırıyorlar bunları. John Arias falan ismi geçiyordu. O Allah'tan baktım biraz çalışkan bir oyuncu. Onları falan alacaklar. Böyle veteranlarla, içi geçmiş adamlarla her Ocak, her işte Ağustos ayında, her eleme maçlarında bunları yaşamaya devam ederler. Ve bunlardan da ders çıkaramamaya devam ederler. Ziyech'te kalite ararlar diyorum ve görüntülere geçiyorum. Az aldım zaten görüntü. Bir kere iki forvet başladığın zaman, burada hemen baskıyla başlayalım. Maçın başı ikinci dakikada.
İki forvet çıkıyorsan baskı yapmak için çıkıyorsun zaten. Bu baskıyı yapamadıktan sonra iki forvete çıkmanın ne anlamı var ki? Bakın Batshuayi'nin basacağı adamla arasındaki mesafe beş metre. Adamın attığı pastan sonra pası alacak olan sol stoperle Icardi'nin arasındaki mesafe yirmi metre. Nerede geçen seneki baskı? Daha maçın iki buçuk dakikası, yani daha maçın ikinci dakikası sen taraftarınla birlikte coşkulu başlama hedefindesin. O yüzden çift forvet çıkıyorsun. Ama böyle bir baskı yapıyorsan, bu kadar kalitesiz pres yapıyorsan, hiç o geçen senenin ilk yarısındaki pres kalitesi yok ki Galatasaray'da. O zaman hiçbir işe yaramıyor bu önde ikili baskı. Bu gerçekten fiziksel olarak bir problem. Batshuayi'den de daha iyisini bekliyordum ben. Onda da yoktu. Mesela dört buçuk, dördüncü dakika, hemen iki dakika sonrası. Bakın sağ stoper topla çıkıyor. Icardi nerede? Batshuayi nerede? Kimse yakın değil. yirmi metre, on beş metre. Bu şekilde pres yaptıktan sonra sıfır. Hiçbir işe yaramaz. Geçiyorum. Torreira Ugricic'le rakibin on numarası, senin altı numara. Icardi baskıdaki yerini gösteriyorum. Batshuayi nerede? Icardi nerede? Bakın baskı falan yok. Kerem'in oraya doğru adam topu sürdü. Sağ stoperleri. Vurdu oradan. Onun vurduğu yerde pivot indiriyor. Bakın Ugricic ile on numarasıyla rakibin Torreira'nın arasındaki mesafe beş metre. Torreira hiçbir yere yetişemedi. Torreira da geldiğinden beri en formsuz dönemini geçiriyor. Beşiktaş maçları, maçı bu maçlar. Bu da Okan Hoca'ya yazıyor. Bu yaz kampında takım ne çalıştı yani? Niye bu kadar fiziksel olarak geride her oyuncu? Mesela ayaklarımızda on kilo bağlı gibiydi diyor. Tamam, onu biz de gördük zaten. Sonucu biz de gördük. Neden on kilo bağlı gibi? Niye bu takımın fiziksel kalitesi bu kadar aşağıda? Bunu konuşmamız lazım. Mesela top burada Torreira'ya yakın. Çabukluğundan bahsediyoruz. Rebound bu. Torreira daha yakın topa. Adam ayağını bir soktu. Torreira uçtu gitti. Ve adam devam etti hata. Sol kanada attı ve tehlikeli bir pozisyon oldu bu pozisyonda. Şimdi Barış Alper mesela orta kesiyor. Ortada hani çift forvet oynuyorsun. Neden orta kestiğin zaman Batshuayi, Icardi kafa vuruşlarıyla, ki adamlar orta karşılamada ilk maç çok kötüydü duran toplarda falan. Bu maç onu da düzelttiler. Ama niye? Sen çünkü çok yanlış yerlerde duruyorsun. Mesela Ziyech, Batshuayi yan yana duruyorlar. Yani Barış ortayı kesiyor ama tek opsiyon penaltı noktasına doğru kesmek. Orada da adamdan döndü. Yani Batshuayi'ye bir tane ön direğe koşu yok. Herkes rakibin arkasında. Icardi'de, Kerem'de. Nereye kesecek bu oyuncu? Ve rakibin kontrası. Kontrayı kesen Sara oldu burada. Korner dönüşü. Mesela savunmayı da aslında senin oyun kurucun Sara. Pasları o atacak. Savunma hamlelerini de Sara yapıyor. Oyunu da Sara kuruyor. Torreira hem savunma aksiyonlarında yok hem oyun kurulumunda dünya kadar top kaybetti. Gerçekten hani Muslera'nın, Torreira'nın, iki stoperin bu kadar düşük kalması. Mesela buradaki pozisyon on sekiz hemen. Bu şutu da Sara blokluyor. Savunmayı da ona yaptırıyorlar. Burada mesela Torreira oyun yani kilit pas atmaya çalışıyor. Batshuayi'nin koşusunu güzel görüyor. Atamıyor ama. Yavaş veriyor pası. Şimdi burada mesela Ziyech Santrfor'la buluşturdular. O da geri oynuyor hemen Nias'a. Bakın Ziyech'e bakın nerede? Nasıl bir konsantrasyon ve farkındalıkta. Sol bek Hadjam nasıl bir koşu atıyor. Şimdi Santrfor arkaya Nias'a atacak. Nias da Hadjamlara doğru topu vuracak. Bir saniye sonrası. Şu anda Ziyech'in bu uyuşuklukla, bu farkındalık halinden uzak durumuyla Hadjam'a yetişme şansı var mı? Böyle dikilirken. Yok tabii ki. Geçiyoruz. Adam vuruyor topu. Şeye gitti.
Koli'ye gitti de offside oldu ama Hadjam'a doğru vurabilse tehlike yani. Ziyech'le arada on metre var. Geçiyorum. Sara dikine pas çıkıyor. Şimdi rakibin geriye dönüş reaksiyonuyla seninkinin arasındaki farkı görmek için bunu aldık. Güzel bir pozisyon bu. Sara Batshuayi'ye veriyor. Batshuayi de hemen tekte Kerem'e açıyor. Hızlı bir atak. Rakibin üç oyuncusu birden oyundan düşüyor sol tarafta. Ama üçü birden o kadar yüzde yüzüyle geri koşuyor ki Kerem topu güzel sürse ve Icardi'nin çapraz koşusunu beklese de ve çapraz koşusuna güzel bir pas atsa da hemen Hadjam yetişiyor. Icardi'nin önünden topu alıyor. Neden? yüzde yüzüyle koşuyor. Senin yüzde yüzünle koşan kim var takımında? Barış Alper dışında ve Kerem Aktürkoğlu dışında yüzde yüzüyle aksiyonlara giden oyuncu yok. Ama adamların hepsi öyle. Nelson burada uzun top deniyor. Atamıyor yine. Hadjam kesiyor. Bakın Ziyech'in vücut diline. Barış zaten önde kalmış. Koşuyu atmış çocuk hücuma. Hadi bakalım Ziyech Barış'ın yerini dolduracak. Doldurur mu? Kaliteli ya. Çok kaliteli. Çok kaliteli adam olduğu için adamlar kalabalık çıkıyor. Sen eksik yakalanıyorsun. Pozisyonun devamında Torreira yine kapatamıyor. Maç boyu kapatamadı yani. Geçirgendi. Ve Nelson devamında da sarı kart görmek zorunda kaldı. Görmese de gol yersin. Mecbursun. Şimdi burada ters ayak ortası Kerem yaptı. Stoper karşılayacak. Karşıladığı yerde top böyle iki tane kare içine aldım. Biri Ziyech, diğeri de rakibin altı numarası. Top Ziyech'e yakın düşecek ama rebound'u kim alacak? Tabii ki altı numara. Vurdu topa altı numara Ziyech'in önünden. Koli'nin önüne doğru vurdu. Koli de aldı götürdü. Yine atar. Alamazsan rebound'u, böyle yumuşak kalırsan adam alır götürür. Bu pozisyon yine mesela Torreira'nın top kullanımları da çok kötüydü maalesef. Burada Torreira önüne doğru atmaya çalıştı. Sara galiba sanırım o. Sara'nın. Gitti Koli'nin üzerine verdi pası. Hop devamında Young Boys hücumuna döndü. Yani bu kadar Torreira'nın çok kolay atabileceği bir pas mesela bu. Bunları da atamadı maalesef. Hemen bir, bir dakika sonrası bu sefer. Yani iki kişinin arasından Jelert sanırım. Onu atmaya çalışıyor. Bu sefer önündeki adamı attı. Yine top kaybı. Bir dakika sonra yine top döndü dolaştı. Yine Torreira'ya geldi. Bu sefer Demirbay'a atmak istedi. Bu sefer de Nias'a attı topu. Şaşırtıcıydı. İki dakika sonra oradan çıkıyorlar sağ bekten. Pası atıyor yirmi yedi numaraya. Torreira orayı kapatamıyor. Pivotla bir verkaç. Torreira geç. Bakın beş metre var Torreira. Yetişemiyor. Adam Torreira'yı perdeliyor. Perdeliyor. Ortadan gelene veriyor. Torreira yine dışarıda kalıyor. Kare içinde. Pozisyonun sonunda Torreira'nın yeri burası. Her seferinde inanılmaz bir şekilde çok zayıf kaldı. Ya bu sadece fiziksel düşüklükle alakalı değil. Hazır da değil. Çabuklukta da geç kaldı çünkü en iyi olduğu konu çabukluk. Az önce gösterdim o rebound'u alırken. Nias'tan daha yakın topa hamle yapıyor. Top Nias'ta kalıyor. Geç kalıyor. Çok kolay ekarte ettiler. Pasları da aksi gibi kötüydü. Yani tek tek bunları göster. Daha da bir sürü var da tek tek bütün bu görselleri göstermenin de bir manası yok. Gerçekten büyük bir hayal kırıklığı ve şimdi dediğim gibi safra kusma zamanı. Oyunculara bir şekilde oynatmayacağız sizi sezon sonuna kadar kaldığınız süre boyunca siz bilirsiniz deyip Arabistan'a mı giderler Zahalar, Ziyech'ler, bir yere mi giderler bilmiyorum. Hemen acil şey bir dramatik bir karar verip dalları budamak lazım. Ziyech'in kalitesinden bana gına geldi.
Fazla kaliteden ben bunaldım. Biraz da kalitesiz adama ihtiyaç var. Koşan, yürek koyacak adama ihtiyaç var. Berkan Kutlu'ya bu haksızlıktı. Ya mesela Berkan'ı çok kolay kesiyorsunuz. Karagümrük maçını aldırmış. Konya maçında çok güzel gol atmış. Beşiktaş maçında takımın ayakta kalanlarından bir tanesi ama bir tane gol yedirdi diye Berkan hemen kesiliyor. Ama Ziyech ne hikmetse Beşiktaş maçında berbat oynamış Berkan'a göre. Gene Ziyech. Hatay maçında berbat oynamış. Gene Ziyech. Ziyech hep ilk on bir. Kaliteli. Berkan'ı hemen kesiyorsunuz mesela. Halbuki geçen senenin sonunu da Berkan iyi getirmiş. Beşiktaş maçında bir tane golde hata yaptı diye iyi de oynadığı halde hemen yedek kulübesinde Berkan. Ya biraz da inanan oyunculara onu vermek lazım. Konsantrasyon eksik deniyor ya. Berkan'ın konsantrasyonu eksik olmuyor. Barış'ın da konsantrasyonu eksik olmuyor. Kerem Aktürkoğlu'nun da konsantrasyonu o kadar problem yaşıyor olmasına rağmen kaptanlık bilmem ne gitti geldi vesaire. Esas konsantrasyonu Kerem'in kaptanlığı, maptanlığı, taraftardan tepki vesaire. Onun yaşamasını beklersin. Ziyech'in ne, neyin konsantrasyon problemi olacak? Icardi'nin zaten el bebek gül bebek pamuklar içinde sarılmış durumdalar. Konsantrasyon değil o iş. Azim, çalışma, fiziksel kapasite ve kalite sadece teknikten ibaret bir şey değildir. Kalite fizikle de alakalıdır. Mentalle de alakalıdır. Sadece iyi top atıcılıkla, iyi orta kesme, iyi şutla kaliteli olunmuyor. Öyle olsaydı Hacı'yı getirin tekrar sözleşme imzalayın o zaman hala daha iyi vurur topa birçoğundan. O iş öyle değil. Bu takıma koşan, mücadele edebilen, fiziksel kapasitesi yüksek oyuncuların acilen alınması lazım. Zaha'nın, Ziyech'in acilen takımdan bir şekilde gönderilmesi lazım. Abdülkerim de Arabistan'a vesaire gitmek mi istiyor? Tamam, kabul. Bu takımın artık veteran oyuncu taşıyacak bir tarafı kalmadı. Ve bunun daha hızlı bir şekilde yapılması gerekiyordu. Bu Jelert transferleri falan biraz daha yetişseydi belki bu kadar kötü olmazdı. Sara'nın, Jelert'in daha erken transferi olsaydı. Ama işte onu kadro içinden de Metehan'la bu yaz döneminde Metehan kazanarak, ne bileyim Berkan'ı kazanarak, biraz daha aç adamları kazanarak Okan Hoca'nın da dengelemesi gerekirdi. Bunlar olmadı. Zor bir dönem. Belki dediğim gibi umarım bir musibet bir nasihattan ye olur ve bu Galatasaray'ın ismi yüzünden gittiği ama geçmişte kalmış veteranlarıyla yolları ayırması için bir fırsat olur. Zaten para yok, veremeyiz deyip bir şekilde yolları ayırmaları Zaha ile Ziyech'le Galatasaray için çok verimli olur. İki tane Konya'ymış, Sivas'aymış, Pendik'eymiş otuz metreden gol atacak diye Galatasaray'ın bu kadar düşmemesi lazım. Umarım iş işten geçmeden transfer döneminde kapanmasına bir hafta kaldı. Bu işler yapılabilir. Büyük bir tabii hayal kırıklığı ama maalesef beklenmedik bir şey de değildi. Molde maçlarından sonra Prag maçlarından, Kopenhag maçlarından gelen bir durumdu. Pek göremedik. Bilhassa Okan Hoca. Dünkü yani maç öncesindeki basın toplantısında da belliydi. Reddetti yani.
o maçları. Ve buraya geldik. Bakalım şimdi nasıl reaksiyon verecek Galatasaray. Genelde böyle, ya aslında bu çok belli. iki üç maç sonra Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe maçı birçok açıdan belirleyici olabilir. Fenerbahçe maçına kadar bu transfer işinin bu şekilde halledilmesi lazım. Ve Galatasaray'ın daha geleceği olan, hedefi olan, iki sene sonra şu anki halinden daha iyi durumda olabileceğine inanabileceği oyuncularla yoluna devam etmesi lazım. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.